Evde yaptığım yoğurt krema gibi oldu. Bir veya iki bu şekilde oldu. Acaba sebebi nedir? Bir yoğurdun tutmamasının çok fazla sebebi olabilir. Ama genelde şundan kaynaklanıyor. Ya sütünüz kirli, ya mayanız kirli, ya ortamınız kirli. Sütü düzgün bir yerden aldıysanız, mayayı temiz aldıysanız, ortamınız kirliden kastım şu. Mesela bulaşık makinesinde kullandığınız parlatıcı bile mayanızı öldürebiliyor. Maya tam çalışmamıştır muhtemelen. Ya süt kirli olduğu için asitlik fazla gelmiştir, maya çalışmamıştır. Ya mayanız zaten kirlidir. Ya dediğim gibi ortam kirlidir. Ben o yüzden evde yoğurt ve kepir yapanlar dışında evde bebeği, çocuğu olanlar için de organik bulaşık tableti, organik bulaşık makinesi parlatıcısı tavsiye ediyorum. Elde yıkamayı bile organik tavsiye ediyorum. Çünkü kalıntı ne olursa olsun kalma ihtimali oluyor. Kimyasal yiyoruz. Ha bir de mesela şeyler var. Böyle tahta kaselerde poğaçalar vesaireler yapılıyor. Peynirler yapılıyor. Üstüne ağırlık konuyor. Tahta kase sadece kuru gıdalar içindir. O tahtanın verniğini lütfen yemeyin. O vernik mayanın içine, yoğurdun içine, sütün içine geçti işte. Nasıl hani tutmadı? İşte bundan tutmadı. Vernik yemeyin, kimyasal yemeyin boşuna.